Tecrübe ve güven estetikle buluştu.
Babadan oğula 1955'ten beri tecrübe ve güvenin adresi Latif Altıner Doğrama Sistemlerinin plastik pencere, kapı, panjur, alüminyum doğrama sistemleri, çelik kapı, panel kapı ve hazır mutfak imalatında kaliteli ürünleriyle mekanlarınızı yeniliyor.
Köklü kuruluş, köklü isim Latif Altıner Doğrama Sistemleri, Koray Lisesi karşı aralığı Birgi Sokak'ta.
Fabrika Yeni Sanayi Sitesi 3. Kapı Sırrı Yırcalı Anadolu Lisesi karşısında.
Diyarbakır Lice'de 2. Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nda asılı bulunan Türk bayrağının indirilmesi olayı Balıkesir'de Kamu Sen üyeleri tarafından da protesto edildi. Ali Hikmet Paşa Meydanı'nda yapılan basın açıklamasına çok sayıda sendika üyesinin yanı sıra MHP Balıkesir İl Teşkilatı da destek verdi. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'yla başlayan protesto gösterisinde konuşan Kamu Sen Balıkesir İl Temsilcisi Yılmaz Kuran, bayrak bir milletin varlığının ve bağımsızlığının sembolüdür. Bayrağın değeri yapıldığı kumaşla değil, dalgalanması için ödenen bedelle ölçülür. Türk bayrağı dışında rengini milletinin kanından almış başka bir bayrak yoktur. Tarihte bayrağa hakaret, devlete ihanet suçuyla aynı derecede tutulmuştur dedi.
Geçtiğimiz gün PKK'lı teröristler Diyarbakır'da 2. Hava Kuvvet Komutanlığı'nda asılı bulunan Türk bayrağını gönderden indirmiştir. Askeri bölgenin içine girip bayrağımızı indiren hainlere güvenlik güçlerimiz herhangi bir müdahalede bulunmamıştır. Bayrak bir milletin varlığını ve bağımsızlığının sembolü, tarihinin hatırasıdır. Bayrağın değeri yapıldığı kumaşla değil, dalgalanması için ödenen bedelle ölçülür. Türk bayrağı dışında rengini milletinin kanından almış herhangi bir başka bayrak yoktur. Askeri olarak bayrak ve sancağa hakaret edilmesine göz yummak en büyük milli şerefsizlik olarak kabul edilmiştir. Tarihte bayrağa hakaret devlete ihanet suçuyla aynı derecede tutulmuştur. Bu millet tarihin var olduğu günden bugüne değin kendisini, varlığını ve bağımsızlığını sembolleştirdiği ve kutsal bildiği bayrağı dalgalanmasın diye sayısız şehit vermiş, kan dökmüştür. Siyasi iktidarların yıllardır analar ağlamasın palavrasıyla devleti değersizleştirme politikası sonunda bayrağımızın indirilmesi noktasına kadar gelmiştir.